Merhabalar arkadaşlar, bugünkü tarifimiz haşhaşlı yeşil mercimekli börek. Oldukça çıtır çıtır çok güzel bir lezzet. Gelelim malzemelerimize. İç sosu için bir su bardağı haşhaş, bir su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı su. İçerisine bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimek, karabiber, pul biber, kimyon, tuz ve bir adet soğan. Şimdi gelelim yapılışına. Şimdi öncelikle bir su bardağı kadar haşhaşı karıştırma kabına koyuyoruz. Ben buzluktan çıkardığım için biraz daha sert bir şekilde ama haşhaş normalde daha yumuşak olur. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı su ilave ediyoruz. Ve bunun hepsini karıştırıp sosu bu şekilde hazırlıyoruz. Bu sosun fazla kalanını buzlukta saklayabilir, sonra böreklere tekrar kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi haşhaş yağla birlikte çözülmeye başlıyor ve yumuşuyor. Şimdi iç malzeme olarak bir adet soğanı küçük küçük doğruyorum. Soteliyorum. Üzerine bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimek ve baharatları ilave ediyorum ve yeşil mercimeğim hazır. Şimdi altı adet yufkanın ilkini seriyorsun tezgaha. Üzerine haşhaşlı sostan her yanına gelecek şekilde döküyoruz. Oldukça bol kullanabilirsiniz. Yufkalarınızın büyüklüğüne göre tabi sosun miktarına göre kendiniz ayarlayın bunu. Ama e, haşhaş miktarı ne kadar fazla oldu mu börek o kadar lezzetli oluyor. Her tarafını sürüp ardından fırça yardımıyla dağıtıyoruz. İkinci katı sereceğim. İkinci katının üstüne de tekrar haşhaşlı sos süreceğim için çok fazla sos sürmüyorum yine de, ama her yanına bulanacak şekilde yine de sos sürmeniz yeterli. Dediğim gibi sos miktarı ne kadar fazla olursa börek o kadar lezzetli oluyor. Şimdi ilk yufkamın üzerine bu şekilde sürdüm. Dağıttım her yerine. Şimdi üzerine ikinci yufkayı serdim. İkinci yufkanın üzerine de yine aynı şekilde sos sürüyoruz. Her yanına gelecek şekilde dağıtıyoruz. Yufkaların büyük olduğu için görüntü alanına pek giremedi büyüklüğü. Bunun üzerine de sos sürüp her yanına dağıtıyoruz.
Ardından yufkayı önce dörde, sonra her bir parçayı her bir parçayı üçe bölüyoruz. Geniş olan kısmına iç harcımızı koyup rulo yapıyoruz. Böylelikle her bir yufkadan toplamda on iki tane börek elde etmiş oluyoruz. Geniş olan kısmına harcımı koydum. Kenarlarını içe katlayıp rulo yapıp sarıyorum. Bu böreği böylece yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Buzluktan çıkardıktan sonra aynı tazelikte ve lezzette olabiliyor. Veya akşamdan yapıp dolaba koyabilirsiniz. Sabah çıkartıp pişirebilirsiniz. Her ikisinde de hiçbir şekilde lezzetini kaybetmiyor. İç harcımı koydum. Rulo yapıp fırın tepsisine diziyorum. Üzerine yumurta sarısı sürmeyebilirsiniz aslında. Kendiliğinden zaten renkli ve güzel bir börek ama daha canlı durmasını istiyorsanız üzerine yumurta sarısı sürüp yüz seksen derecede pişirmenizi tavsiye ediyorum. Bütün böreklerim hazır. Ben üzerine yumurta sarısı sürüp yüz seksen derecede pişirdim. Bu da pişmiş hali. Oldukça çıtır çıtır, lezzetli ve tok tutucu bir börek. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Sevgilerle görüşmek üzere.